I S O kırk iki bin bir, oldukça yeni sayılabilecek bir standart olan I S O kırk iki bin bir yapay zeka yönetim sistemi, e, kuruluşlarda e, yapay zeka kullanımından doğan e, endişelerin yönetimine dair hedefler olan bir standarttır. Uluslararası standardımız e, yapay zeka kullanımında entegrasyon ya da kullanıcı tarafında olan e, veya herhangi bir rolün içerisinde olan yapay zeka ile ilgili ilintili kuruluşlarda e, endişelerin yönetilmesini destekler. E, yapay zekanın günümüzde yaygınlaşmasıyla birlikte e, beraberinde doğan e, kaygılar var. Risk yönetimi, e, etik kurallara uyum veya mahremiyet yönetimi. Bu standart e, bu e, konuların hepsinde gerekli e, yönetimi e, hedefleyen bir e, uluslararası standart. E, I S O kırk iki bin birin uygulanması kuruluşlarda e, her bilinmeyende olduğu gibi burada da oldukça e, kaygı e, uyandırıyor. E, oldukça zor olduğu düşünülen bir standart. Aslında öyle değil. Çünkü Annex S L yapısında olan I S O kırk iki bin bir standardını I S O yirmi yedi bin bir, dokuz bin bir, yirmi yedi bin yedi yüz bir gibi hali hazırda uyguladığınız standartlara entegre ederek uygulayabilirsiniz. Zira dört ila onuncu maddesi arasındaki gereksinimlerin tamamı diğer I S O standartlarıyla aynı başlıklara sahip. Ekindeki A ikiden A ona kadar olan dokuz tane domaindeki E K kontrolleriyle yapay zekanın yönetimine ilişkin kontrollerini uygulayabilirsiniz. Böylelikle size neyi sağlar? Öncelikli olarak sektörünüzde diğer kuruluşlardan, rakiplerinizden bir adım öne çıkmanızı destekler. Bununla birlikte müşterilerinize, otoriteye, yasa koyucuya, yapay zeka kullanımından doğan risklerin doğru ve efektif bir şekilde yönetilebildiğini ispatlayabilirsiniz. Bununla birlikte yapay zekada kullanılan makine öğrenimindeki veri setlerinin doğrulanması, bunların validasyonunun etkin bir şekilde yönetildiğinin aslında bir noktada ispatıdır. Bu sebepledir ki yapay zekayı gerek kullanan tarafında olsun, gerek entegratör tarafında olsun, gerek e, geliştiren tarafında olsun, özetle yapay zekada rolü her ne olursa olsun, e, kuruluşların bu standarda uygulaması ve bu standart üzerinden belgelendirilmesinin sağlanması e, pazarda oldukça yüksek faydalar sağlayacaktır. E, entegrasyon konusuna gelince de e, düşündüğünüz kadar zor olmayan bir standartla karşı karşıyayız diyebiliriz. E, standart ek B'sinde e, I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği, dokuz bin bir kalite yönetim sistemi, yirmi yedi bin yedi yüz bir kişisel veri yönetim sistemi gibi diğer standartlarla entegrasyonu da e, öneriyor diyebiliriz.